Türkmeneli Partisi'nin siyasi bürosu, Irak ve Türkmen sahasındaki gelişmeleri görüşmek üzere Parti Başkanı Riyad Sarıkahya'nın başkanlığında bir toplantı düzenledi. Toplantıda Irak'taki mevcut siyasi durum ve yaklaşan parlamento seçimleri ele alındı. Ayrıca Türkmen siyasi partilerinin seçimlere katılma yöntemleri ve ilgili öneriler üzerinde de görüş alışverişinde bulunuldu.
E, bir beş altı ay sonra belki Irak'ta seçim yapılabilir. Parlamento seçimi yapılabilir. Çünkü bu sene son birkaç ayları kaldı. E, bunun üzerine yoğunlaşmamıza fayda var. İnderilen şey yapak. Bu seçim yasasında kimin ne fikri varsa inderilen atsın ortaya ki yasa zaten belki aylarca sürebilir tartışması parlamentoda, hükümette e, somutlaşması, hükümet şeye gönderecek, parlamento bir şeyler katacak. Biz Türkmen bakışıyla ilgili bazı e, durumları, görüşleri oturup değerlendirmemize fayda var.
Türkmeneli Partisi Başkanı Riyad Sarıkahya, Kerkük iline tahsis edilen yedi bin atam pozisyonunun ildeki her etnik grubun payına düşen yüzde otuz ikilik orana göre dağıtılmasını ve bu dağıtımın Kerkük İl Meclisi üyeleri tarafından yapılmasını talep etti.
Kerkük'te bilirsiniz yedi bin tane bir e, akıt Bağdat, akıt iş akdi vermişti. Yani sözleşmez tanımış Kerkük'e. Başka vilayetler bunu yaptı. Kerkük'teki bu askıya alındı. Biz dedik Kerkük'teki e, Türkmenlerin temsilcisi var mecliste, Kürtlerin de Arapların da var. Bu konu üzerine anlaşsınlar. E, yüzde otuz iki üzerine anlaşsınlar. Bu Türkmenlerin yüzde otuz ikisi vazifeler için strateji bir şeydi. E, bu kadar gencimiz işsizdi, şeydi. Bunları bir gün önce ekmek kapısı, yani bu insana evlenecekler, aileler olacak, hayata katkıları olacak.